Herkese selamünaleyküm. Bugün çok saçma bir olay başıma geldi. Hani insanların böyle eğitimsizlik seviyesi mi diyeyim, bilgisizlik, umursamamazlık seviyesi mi diyeyim bilemedim ama ya bugün eşimle birlikte parktayız, oturuyoruz. Yani motosiklet de vardı yanımda. Ya motorun başına gelmiş adam benim motosikleti görüyor diye. Üstünde de herhalde şu yazıyı arattırdı, METOR R S iki yüz diye. Benden sohbet kurmaya çalışıyor. Ya arkadaşım hani gelmiş kırk beş elli yaşlarına adam benimle daha diyalog kurmaya çalışıyor. Lan yanımda eşim var. Neye geliyorsun? Neye rahatsız ediyorsun ya? Ya bir insanın biraz adabımuaşeret kuralları diye bir şey var. Bunlardan biraz bilgisinin olması lazım, haberinin olması lazım. Bir insanın yanında eşi varsa, şu önümdeki arabanın içinde adamın yanında eşi varsa ben bu adamın gidip de yanına durmam. Ben o kadar dikkat ediyorum. Benim yanımda eşim var, adam gelmiş benimle diyalog kurmaya, sohbet etmeye çalışıyor. Motorun ne? R S iki yüz mü? Yüksek C C mi? Kaç yapıyor? Sana ne oğlum? Neye rahatsız ediyorsun bizi? Ya çok canım sıkıyor, çok saçmalıyorlar ya. Yani bilmiyorsanız öğrenin. Trafikte ışıklarda dururken bile bir insanın yanında eğer eşi varsa, bir kadın varsa o insanla hani sohbet etmeyi bırak, o aracın içine bakmayı bırak. Hani yan yana durmak bile adabımuaşeret kurallarına göre uygun değil. Bak adamın yanında eşi var şu an mesela, gidiyor. Ben bu adamla rahatsız edecek şekilde niye gideyim yanına? Hani kendimi göstermem, onunla muhatap olmamaya çalışırım. E niye yanında eşi var? Niye rahatsız ediyorsun? Öyle saçma bir şey var. Hani bilmiyorsanız da öğrenin artık. Bu yaştan sonra bunu da ben öğreteyim size, iyi mi? Bunu bilenler de kusura bakmasın, biraz sert konuştum da. Yani dikkat edilmesi gereken bir şey ya. Hadi Allah'a emanet olun.